Merhabalar sevgili arkadaşlar, değerli YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz. A101'e cam cezve gelmişti arkadaşlar. Ben de bayağı A101'den bir şey almışım dün alışverişte. Çoktandır gitmiyorduk. Bu şekilde cam cezve gelmiş. Şöyle göstereyim. Merak ettim. 9.90'dı sanırım. Ateşe dayanıklı diyor. Ama bizim tüp gerçekten çok fazla yandığı için dışarıda kullandığımız küçük tüpü getirip onda denemek istedim. Artık çatlarsa da patlarsa da şansa kader arkadaşlar. Şimdi kahvesini, şekerini, suyunu koyalım. Kaynatmaya başlayalım bakalım. Böyle bir cam cezve arkadaşlar, görüyorsunuz. Küçük ama 2-3 kişilik, hatta belki 4 kişilik bile çıkabilir yani. Tabi dayanıklıysa deneyip göreceğiz bakalım. Kaç kişilik yapıyorsanız arkadaşlar şöyle 1, 2, hatta biraz kahve koyu olsun, iyi oluyor. Az biraz da şeker atalım. Şekersiz seviyorsanız tabi tercih sizin. Suyumuzu da koyalım. Şimdi tüpümüzü açalım bakalım. Orijinal tüpümüzün altını açtıktan sonra arkadaşlar hadi bismillah diyelim bakalım. İnşallah çatlamaz, patlamaz, her yer kahve olur yoksa. Şimdi koyduk bakalım. Yavaş yavaş olsun. Köpüğü oluşmaya başlamışken fincanlarımıza biraz köpüğünden alalım. Köpüğünü aldıktan sonra bir taşım daha kaynasın. Ve arkadaşlar kaynadı. Şöyle göstereyim.
Vallahi alışmışız diğer cezvelere. Sanki her an elimde kalacak gibi duruyor ama yine de biraz kaynatalım bakalım. Kahve kaynarsa daha güzel özleşir. Şimdi alalım bakalım. Çok da şık duruyor vallahi. Hani temizliği falan da rahat olacak. Test ettik, onayladık. Patlamadığına, çatlamadığına göre de arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatı da çok uygun. 9.90'dı sanırım. Şunu da tabii mini kuzucuğa koyalım. Vallahi bol köpüklü de oldu arkadaşlar. Şöyle alalım. Görüyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Gözünüzün önünde test edildi, onaylandı. Hem şık, hem gösterişli, hem de ateşe dayanıklı olması, cam olması, kolay temizlenebilir olması. Vallahi benim için muhteşem. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Herkese iyi pazarlar diliyorum.